Hareket esaslarınızdan olan şumüllülük ne demektir? Şumüllülük Arapçada kapsamlı olmak demek. Bizim kastettiğimiz de şu. Kapsamlı bir hareket olmalıyız. İman, ibadet, ahlak ve cihat. Hepsi olmalı. A cemaati iman üzerinde durursa, B cemaati ibadet ve zikir üzerinde durursa, C cemaati ahlak üzerinde durursa, D cemaati cihat cihat derse bunlar anlaşamazlar. Zaten olay da budur yani. Anlaşılamamasının sebebi de budur. Birinin önem verdiğine diğerleri önem vermiyor. İhmal ediyor. O zaman anlaşamıyorlar. Ama önem verilmesi, Kur'an'ın önem verdiği tüm vitaminlere önem verirsek, Kur'an'da iman da var, ibadet de var, ahlak da var, cihat da var. Hepsine önem verecek olursak, o zaman anlaşma kolay olur. Ve sağlıklı insan böyle insandır. Bir insan sürekli A vitamini alıyor, sürekli B vitamini alıyor. Bu insan sağlıklı olabilir mi? Tüm vitaminleri alınca insan sağlıklı olur. Aynı şekilde Kur'an'ın tüm vitaminlerini almadan sağlıklı bir nesil ortaya çıkmaz. İmani meselelere önem veriyor, cihat konusu yok gündeminde. Öbürü cihat konusuna önem veriyor. Ne marifetullah, ne muhabbetullah, ne zikrullah gündeminde yok. Ne takva, ne zikir gündeminde yok. Ne imani meseleler, ne ahlak meseleleri gündeminde yok. Bir tek siyasi konular, cihat konuları. Öbürü de sadece diyor bir kitap okuyor, yalnız imani meseleler diyor okuruz. E o zaman bunlar tabii anlaşamayacaklar. O yüzden şumullü olursak, neye önem veriyorsa o insanlar onu bizde bulmalı. Her cemaat böyle olmalı. Başka bir cemaatten biri geldiği zaman neye önem veriyor? İmani meseleye mi? Biz de onu görmeli. Ahlaka mı? Biz de onu görmeli. Cihat konularına mı? Biz de onu görmeli. O zaman herkes beğenir. Herkesin beğeneceği yerde birleşme gerçekleşebilir. Vahdet, vahdet, vahdet diyor, deyip duruyor bazı insanlar. Vahdetin yolu budur. Bir kere herkes Kur'an'ın önem verdiği tüm meselelere önem vermeli. Tüm vitaminler verilmeli, şumullü olmalı.